Fonksiyonlara gelecek olursak arkadaşlar, bizim main ifademiz de aslında bir fonksiyondur. Şimdi Paint'te ben size bunu daha net açıklayacak olursam arkadaşlar, bu şekilde main fonksiyonumun olduğu bir kod bloğu olduğunu düşünelim. Bunun içerisinde kodlar var. Burada bir kod bloğu tekrarı olsun. Şu kod bloğu tekrar tekrar kullanılsın main içerisinde. Altı daha gitsin, üçüncüye, dördüncüye de kullanılsın. İşte bunun tekrarların önüne geçebilmek için ne yapıyoruz? Buradaki kod bloğunu main'in dışında bir fonksiyon olarak tanımlıyoruz. Daha sonra buna bir isim veriyoruz. Ve bu isimle main'in içerisinde çağırıyoruz. Tek satırda çağırdık bu kod bloğunu. Bu şekilde ben bir sürü fonksiyon tanımlayabilirim. Şu şekilde göstereyim. Bir sürü fonksiyon tanımlayabilirim. Bunun ismi işte A, B, C olsun. Bunun ismi D, E, F olsun. Bunun ismi R, E, C olsun. Ben buradaki ismi çağırdım. Daha sonra A, B, C'yi çağırdım. D, F çağırdım. R, E, C'yi çağırdım. Sonra bir daha A, B, C'yi çağırdım. Başka kodlar yazdım. Sonra bir daha A, B, C'yi çağırdım gibi bu şekilde kullanım sergileyebilirim. Fonksiyon kullanımı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi Visual Studio'da bunun kullanımına geçeceğiz. Yani bu karenin içerisinde, bu kümenin içerisinde bu kümeleri kullanıyoruz gibi düşünebilirsiniz fonksiyon kullanımını. Yani büyük bir kare var. Aslında bu main fonksiyonu büyük kare. Bunun içerisinde küçük karelerde kullandığımız fonksiyonlar. Tabii şunun main olmadığını düşünürsek. Yani en dıştakinin main olduğunu düşünürsek içerisinde kullandıklarımızda fonksiyonlar olmuş oluyor, kod satırları. Bu kod satırlarını yani fonksiyonları main'in dışında tanımlıyoruz arkadaşlar.
Şu şekilde main'i bu olarak düşünelim şimdi. Şu olarak düşünelim main'i. Bunun dışında tanımlıyoruz ve bunun başında fonksiyon tanımlayacağımı ben bildiriyorum. Üstte kütüphanelere ekledikten sonra fonksiyon tanımlayacağımı bildiriyorum bilgisayara. Evet, şimdi Visual Studio'yu açalım. Visual Studio'da daha net, daha anlaşılır olacaktır arkadaşlar. Şimdi int main'imiz de bir fonksiyon dedik. Aşağıda bir fonksiyon tanımlayalım. Fonksiyon tanımlarken değer döndürüp döndürmemesini ilk baş yazıyoruz. Eğer değer döndürecekse void yazmıyoruz. Değer döndürmeyecekse void yazıyoruz. Değer döndürmekten kasıt ne? Az sonra ona değineceğim arkadaşlar. Şimdi takılmayın buna. Void dedik. Void dedikten sonra fonksiyonumuzun ismi topla fonksiyonu olsun. Parantezleri açtık. Hangi sayıyla hangi sayıyı toplayacak? Int sayı 1 ile int sayı 2'yi toplayacak. İşte bunlar parametre olmuş oluyor arkadaşlar. Daha sonra süslü parantezlerimi açıyorum. Tabi bunu main'in dışında tanımlıyorum. Süslü parantezlerimi açtıktan sonra yazalım. Cout tane tane yazacağım daha anlaşılır olsun diye. Sayı 1 artı sayı 2 eşittir sayı 1 artı sayı 2 dedik. Daha sonra end line'la satırımı kapadım. Buraya return gibi bir değer, return 0 yazmayacağım mesela şuradaki gibi. Ya da bir değer döndürmeyecek. Void olarak tanımladık fonksiyonumu. Daha sonra bu fonksiyonumu burada çağırmam gerekiyor benim. Topla dedik. Ondan sonra parantezlerimi açtım ve buraya göndereceğim parametreleri yazıyorum. A virgül B dedim. Tabi bu parametreleri yazarken parametreleri tanımlamak gerekiyor. Yani buradaki A ve B'yi tanımlamadım ben yukarı. Int A eşittir 10 dedim. Int B eşittir 8 dedim.
Şimdi tanımlandı. Şu şimdilik buna gerek yok. A'mız 10, B'miz 8. Topla dedik. A virgül B dedik. A ile B'yi toplayacak. Daha sonra noktalı virgül koyduk. Şimdi bunu çalıştırdığım zaman çalışmayacak arkadaşlar. Deneyelim. Çünkü bu fonksiyonumu kullanacağımı ben main'den önce bildirmedim bilgisayara. Bilgisayar akılsız. Bizim demediğimiz şeyleri anlamıyor. Bu akılsız bilgisayara bunu anlatalım o zaman. Değil mi arkadaşlar? Int nereden çıktı? Void dedik. Parantez açtık. Daha sonra buraya A virgül B ama A virgül B değil, sayı 1 virgül sayı 2 olarak yazdık. Tabi bunların başında int de var. Bunlar önemli detaylar. Daha sonra noktalı virgülle kapatıyoruz. Şimdi void'den sonra fonksiyon ismini yazmadık. Fonksiyon ismini yazdık. Void topla, int sayı 1, int sayı 2. Böyle bir fonksiyon kullanacağımı, daha sonra tanımlayacağımı ben bilgisayara bildirdim. Bilgisayar ondan sonra böyle bir fonksiyon olduğunu geliyor, buraya bakıyor. Void topla. Ama buraya ne zaman bakıyor? Bu fonksiyon olacağını bildirdik. Buradaki kod bloğu çalıştı. Burada topla geldi. Ha, topla gelince bakıyor kodun sonuna. Öyle bir fonksiyon var mı? Var. Hemen bunu gerçekleştiriyor. Şimdi bakalım toplada ne yapmış? Toplama işlemi yapmış. Parametreler nedir diye soracak olursanız. Şimdi parametrelerde buradaki topla A ve B'yi parametre olarak almış. Yani buradaki 10'u buradaki A almış. Buradaki 8'i buradaki B almış. Bu A bu int sayı 1'e gitmiş. Buradaki B de bu int sayı 2'ye gitmiş. Şimdi ne anlatmaya çalışıyorum?
Yani buradaki topla bu int sayı 1 ve sayı 2 ile değer alacağını, kullanacağı değerleri dışarıdan alacağını bildiriyoruz biz bu toplaya. A'yı dışarıdan almış sayı 1 olarak, B'yi de dışarıdan almış sayı 2 olarak. Bunu bildiriyoruz. İşte bu bildirdiğimiz bu kısma da parametre deniyor arkadaşlar. Çalıştıralım. 10 ile 8'i toplayıp 18 olarak bulması gerek. 10 artı 8 eşittir 18 olarak bulması gerek. Bakın main'in içerisinde bu kodu yazmadım ben. Bir daha topla koyalım. Main'in içerisine. Bir daha koyalım. Bir daha koyalım. 4 tane toplama işlemi yapacak şimdi. Her seferinde bu kodu yazmamış oldu. 10 artı 8, 18, 10 artı 8, 18, 10 artı 8, 18, 10 artı 8, 18 olarak yazmış oldu. Yani her seferinde kod tekrarına girişmemiş oldu. Fonksiyon kullanımı da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Anlaşılır olmadıysa lütfen bana belirtin. Geri dönütleriniz benim eğitimimi daha iyi yapabilmem için çok önemli arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.